Ayet-el Kürsi'nin Sırları. Merhaba değerli izleyicilerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikte olmanın sevincini yaşamaktayız. Bu videomuzda Ayet-el Kürsi'yi derinlemesine inceleyeceğiz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ayet-el Kürsi, Bakara suresinin 255. ayetidir. Yani Kur'an-ı Kerim'den bir ayettir. Adını ayetin içerisinde geçen taht, hükümranlık, ilim ve kudret gibi anlamlara gelen kürsi kelimesinden almaktadır. Ancak halk arasında Ayet-el Kürsi duası olarak da bilinmektedir. Aslında bu tabirde yanlış bir ifade değildir. Çünkü Kur'an ayetlerinin dua olarak da okunması gayet doğal bir durumdur. Ayet-el Kürsi ayet olması, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tavsiyeleri hem de koruyucu özelliği sebebiyle en çok okunan ayet ve dualar arasında yer almaktadır. Biz de bu videoda insanımızın zaten sık sık okumuş olduğu bu duayı daha bilinçli okuyabilmek için anlamı, tefsiri ve başta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmak üzere hakkında söylenenleri ve faziletlerini anlatmaya çalışacağız inşallah. Ayet-el Kürsi'nin anlamı şu şekildedir. Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama, ne uyku tutamaz. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var, hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez, o öyle ulu öyle büyüktür. Ayet-el Kürsi'nin tefsiri. Ayet-el Kürsi'nin meal olarak anlamını verdikten sonra şimdi de tefsirine yani açıklamasına bir bakalım. Tamamı 10 cümleden ibaret bir ayet olan Ayet-el Kürsi'de Allah Teala'nın birliği, onun hayy, daima diri ve kayyum zatı ile kaim olduğu, uyuklama ve dalgınlık gibi beşeri sıfatlardan münezzeh olup kainatı kendi tasarrufunda bulundurduğu, onun izni olmadan kimsenin şefaat edemeyeceği, bilgisinin ezel ve ebedi kuşattığı, kudretinin arz ve semaları kapladığı ve zatının çok yüce olduğu bildirilerek tevhid inancının esasları açık bir şekilde ifade edilmiştir. Aslında bu kısa açıklamadan anlaşılacağı üzere Ayet-el Kürsi, Allah Teala'nın sıfatlarını ve bazı iman esaslarını anlatmaktadır. Şimdi buradaki bu sıfatları ve inanç esaslarını daha derinlemesine anlamaya çalışalım. Allah'tan başka ilah yoktur. Birinci cümle olarak ondan başka ilah yoktur buyurulmaktadır. Bu cümle İslam inancının ve diğer tüm ilahi dinlerin ortak temel esasıdır. Gönderilen tüm peygamberler de insanları en temelde bu inanca davet etmek için gönderilmiştir.
Allah Teala'nın tek olduğu inancına tevhid inancı diyoruz. Ayet-el Kürsi'de de Kur'an'ın genelinde olduğu gibi Allah'ın birliği yani tevhid inancı vurgulanarak başlanmıştır. Allah hay ve kayyumdur. Hay, hayat sahibi ve hayat veren anlamına gelmektedir. Allah Teala kendisi hayat sahibidir. Onun hayat sahibi olması başka hiçbir canlınınkine benzemez. Çünkü her canlı hayatı başka canlılara ve birçok sebebe bağlıdır. Mesela insanın hayat bulabilmesi için öncelikle anne ve babaya ihtiyacı vardır. Anne karnında mucizevi şekilde embriyonun gelişimine ve dünyaya geldiği andan itibaren hava, su, gıda gibi temel ihtiyaçlara bağlıdır hayatının devam etmesi. Ancak Allah Teala'nın hayat sahibi olması böyle değildir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Hayat sahibi olması için de hiçbir şey gerekmez. Hiçbir sebebe ihtiyacı yoktur. Kendisinin hayat sahibi olduğu gibi diğer tüm canlılara hayat veren de O'dur. Çünkü hayatın kaynağı Allah Teala'dır. Kendisinin hayat sahibi olmak için hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı gibi diğer tüm canlıların yaşayabilmeleri için Allah'a ihtiyaçları vardır. Kayyum kelimesi ise kıyamdan gelmektedir. Bu kelime aynı zamanda mübalağa yani abartı da belirtmektedir. Allah Teala'nın var olmak için hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını, onun varlığının kendinden olduğunu, diğer tüm varlığın ise onun varlığına bağlı olduğunu ifade etmektedir. Allah Teala'nın sıfatlarından birisi de vacibül vücuttur. Bu sıfat varlığı kendinden anlamına gelmektedir. Kayyum kelimesi ise bu sıfata yakın anlamdadır. Ayetin devamında Allah'ın başka sıfatlarından da bahsedilmektedir. Aslında buradan sonraki gelecek olan bu sıfatlar kayyum sıfatının açıklaması şeklinde gelmektedir. Allah uyumaz. Allah Teala'nın sıfatlarından bir tanesi de her daim uyanık olmasıdır. Aslında burada anlatılmak istenen nokta, Allah'ın hiçbir şeyden gaflet içerisinde olmadığı, tüm kainatta olup biten her şeyi her an gördüğü ve bildiğidir. Onun bilgisi dışında hiçbir şeyin gerçekleşmediğidir. Anlatılmak istenen uyku, bir beşer uykusu gibi yatağa yatıp uyumak değildir. İnsanların bazı şeylerden habersiz oldukları zaman kullanılan gaflet uykusu ifadesi bu durumu daha iyi anlatmaktadır. Sonuç olarak Allah her türlü uyku ve uyuklama halinden münezzehtir. Her şey Allah'a aittir. Yerde ve gökte olanlar Allah'a aittir. Bu ifadede yer ve gök ile anlatılmak istenen aslında insanın bakış açısı ile her şeydir. Çünkü insanın gözünde mevcut olanlar, dünyada bulunanlar ve dünyanın dışındakiler şeklinde genel bir ayrımla ifade edilebilir. Bu ayrım tarihte daha belirgin şekilde karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden Allah Teala bu ayette yerde ve gökte bulunanlar ifadesiyle mevcut olan her şeyi murat buyurmuştur diyebiliriz. Bu durumda ayetin anlamı yerde ve gökte yaratılmış olan her şey Allah'ındır. Her şeyin sahibi yalnız Allah'tır anlamı çıkmış olmaktadır. Allah katında bir şefaatçi yoktur.
Şefaat konusu tarih boyunca tartışılan konulardan birisi olmuştur. Bazı kişiler şefaatin varlığını savunurken bazıları şefaat yoktur demişlerdir. Peki nedir bu kadar tartışmalara sebep olan şefaat? Öncelikle bunu, yani şefaatin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Şefaat, kıyamet gününde peygamberlerin ve kendilerine izin verilen salih kulların, müminlerin bağışlanması için Allah katında niyazda bulunması anlamında kullanılmaktadır. Peygamberimiz de hadislerinde şefaat konusuna bolca değinmiştir. Mesela bir hadislerinde benim şefaatim ümmetimden günahı büyük olanlaradır buyurmuşlardır. Peki şefaat var mı yok mu? Bir kişinin bağışlanmasını sağlama, onu affetme şeklinde bir şefaat yoktur. Burada reddedilen şefaat de Allah-u Alem bu şekilde bir şefaattir. Diğer türlü peygamberimizin ümmetinin bağışlanması için Allah'a dua etmesi şeklinde bir şefaatin olmayacağı anlamına gelmemektedir. Sonuç olarak bağışlamak ya da bağışlamamak yine Allah'ın bileceği bir iştir. Yani Hazreti Peygamber de olsa bir kişiyi affetme yetkisi yoktur. Ancak Allah'ın sevgili bir kulu olarak bir kişinin affedilmesini dilemesi de gayet doğaldır. Allah her şeyi bilendir. Burada Allah onların önlerinde ve arkalarında olanları bilir şeklinde ifade edilmektedir. Bu ifade az önce ele aldığımız şefaat konusu ile beraber düşünüldüğünde daha anlamlı hale gelecektir. Çünkü önce Allah katında şefaat yoktur denilmekte, sonra da Allah onların önlerinde ve arkalarında olanları bilir denilmektedir. Yani Allah onların yaptığı her şeyi bilirken nasıl olur da bir başkası onların yaptıklarını affedebilir ya da affedilmesini sağlayabilir? Onlar ise Allah'ın ilminden hiçbir şeyi ihata edemezler. Yani bilemezler. Sadece Allah'ın izin verdiklerini bilebilirler. Burada Allah Teala'nın ilminin her şeyi kuşattığını, insanın ilminin ise çok cüzi, küçücük bir bilgi olduğu, bunun da sadece Allah'ın izin verdiği ölçüde olduğu vurgulanmaktadır. Aslında yine şefaatle beraber düşünüldüğünde hem şefaat edenin hem de kendisi için şefaat edilenin kim olduğu, neler yaptıkları haklarındaki her bir ayrıntı Allah tarafından bilinirken bu durumda nasıl şefaat edilebilir? Bu durumda şefaat etmeye kalkışmadan önce, şefaat etmeyi düşünen kişinin önce kendisini iyi tanıması, Allah ile arasındaki mesafeyi bilmesi, Allah katındaki değerini biliyor olması gerekir. Çünkü şefaat edecek kişinin de her şeyini Allah bildiği için Allah, tabiri caizse sen de kimsin? Sen kendin şu haldeyken nasıl oluyor da başkasına şefaate yelteniyorsun demesi ihtimaline hazır olmalıdır. Peygamberimiz açısından olaya baktığımızda ise Allah onu kendisi övmüş, insanlar arasında yücelttiği gibi peygamberler arasında da yüceltmiştir.
Allah onu alemlere rahmet olarak gönderdiğini kendisi söylemiştir. Hazreti Adem dahi duasında onun adını zikrederek bağışlanma dilemiştir. Tüm bunlar ve konunun uzamaması için değinmediğim Efendimiz hakkında nice birçok farklı üstünlükleri vesilesiyle Peygamberimiz, Allah katında ümmeti için şefaat edebilir. Allah bizleri de onun sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail eylesin. Amin. Allah'ın bu şekilde kendisine değerini bildirmediği bir kişinin şefaat etmeye kalkışması, aslında Allah nazarında kendisini tehlikeye atmış olmaktır. Allah'ın kürsüsü. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Bizler bilim ve teknik konularda hızla ilerlediğimizi görmekteyiz. Her geçen gün bu ilerlemeler daha da ivme kazanmaktadır. Ancak bununla birlikte dünya dışındaki varlıklar ile ilgili çok az bilgiye sahibiz. Evrenin büyüklüğüne kıyasla çok yakınımızda olan yıldızları ve gezegenleri sadece izleyebiliyoruz. Bu gezegenler hakkında dahi bildiklerimiz bizce gelişmiş teleskoplarımızın bize gösterdiklerinden ibaret. Yakın zamana kadar sonsuz zannettiğimiz uzay boşluğunun dışını değil içini bile henüz keşfedememişken Allah'ın kürsüsünü anlamak zihinlerimize sığacak bir bilgi değil zannımca. Düşünün ki yaşadığımız mini minnacık bir dünya var. Onu sarıp sarmalayan, büyüklüğünü hayallerimize bile henüz sığdıramadığımız bir uzay var. Ve onu da sarmalamış olan Allah'ın kürsüsü var. Bunu nereden çıkardım? Çünkü Peygamber Efendimiz bu kürsü hakkında şunları söylemiştir. Kürsü içerisindeki gökler ve yer bir kalkan içerisine atılmış 7 dirhem kadardır. Yani uzay boşluğu 7 dirhem büyüklüğünde ise kürsü bir kalkan kadardır. Bu yüzden ayetlerdeki bu anlatımlar ile varlığından haberdar olduğumuz kürsünün mahiyetini tam kavrayamıyoruz. Aslında bu durum dinlemiş olduğunuz bir gerçekle de tam örtüşmekte. Bizler sadece Allah'ın bilmemizi istediği kadarını bilebiliyoruz. Yerleri ve gökleri koruyan Allah'tır. O ikisini, yani yerleri ve gökleri korumak Allah'a zor değildir. Yer dediğimiz dünyamız, gök dediğimiz ise bildiğimiz manada uzay. Düşünün ki Allah'ın kürsüsü bile anlayabileceğimizin çok ötesinde. Tüm bunlar bize Allah'ın büyüklüğü, gücü ve kudreti hakkında ipucu veren bilgiler. Durum böyleyken yerleri ve gökleri korumak Allah için neden zor olsun ki? Allah yücelerden yücedir. O Allah, Aliyül Azim yücedir. Allah Teala'nın büyüklüğünü, yüceliğini anlatan bu kadar bilgiden sonra bu söylenenleri vurgulanması şeklinde onun büyüklüğünü hatırlatılarak bitirilmesi anlamlıdır. Hem Ayet-el Kürsi'de hem de Kur'an'ın genelinde zaten Allah Teala'nın büyüklüğüne, kudretine, her şeyin onun emrinde oluşuna bolca yer verilmiştir.
Burada yine Allah Teala'nın bu sıfatlarından sonra büyüklüğü tekrar hatırlatılmış olmaktadır. Ayet-el Kürsi'nin diğer isimleri. Nazillili Muhammed Hakkı Ayet-el Kürsi'nin 93 ismini belirlediğini söylemektedir. Ancak kendi kitabında bu isimlerin tamamını vermemiş, önem verdiği 40 tanesini vermektedir. Bu isimler genellikle Ayet-el Kürsi'nin fazileti, konusu ya da okunduğu zaman sağlayacağı fayda ile ilgilidir. Bu isimlerden bazıları şunlardır. Azamül Ayat, ayetlerin en büyüğü. Seyyidetü Ayil Kur'an, Kur'an ayetlerinin efendisi. Efdalü Ayil Kur'an, Kur'an ayetlerinin en efdali. Eşrefü Ayil Kur'an, Kur'an ayetlerinin en şereflisi. Ayetü Sıfatillah, Allah'ın sıfatları ayeti. Ayetü Tevhid, Tevhid ayeti. El Ayetül Hafıza, koruma ayeti. El Ayetü Dafiya, belaları def ayeti. Ayet-el Kürsi'nin fazileti. Ayet-el Kürsi'nin fazileti hakkında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde verdiği bilgiler vardır. Bununla birlikte bu hadislerden yola çıkarak daha sonraki alimlerin ve evliyaların da sözleri var elbette. Burada her müminin rehberi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden örnekler sunmak istiyorum. Peygamber Efendimiz Ayet-el Kürsi'nin Kur'an'daki en büyük ayet olduğunu bildirmiştir. Yatağına girerken onu okuyan kimseyi Allah'ın koruyacağını ve şeytanın ona yaklaşamayacağını, bu ayetin içinde Allah'ın en yüce isminin bulunduğunu ve Kur'an ayetlerinin efendisi olduğunu haber vermiştir. Rivayet tefsirlerinde yer alan bazı hadislerde de Ayet-el Kürsi'yi okuyana Allah'ın hemen bir melek göndereceği, ertesi güne kadar bu meleğin onun iyiliklerini yazacağı ve kötülüklerini sileceği, farz namazların arkasından onu okuyanın da öldüğü zaman cennete gireceği ifade edilmiştir. Şimdi bu maddeleri ayrıntılı olarak inceleyelim. Ayet-el Kürsi, Kur'an'ın en büyük ayetidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında Übey bin Ka'b'a Allah'ın kitabında en büyük ayet hangisidir diye sormuş ve Übey bin Ka'b da Ayet-el Kürsi'dir cevabını vermiştir. Bunun üzerine Peygamberimiz Übey bin Ka'b'ı tebrik etmiştir. Ayet-el Kürsi kötülükleri siler, iyiliklerin yazılmasına vesile olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayet-el Kürsi'yi okuyan bir kişi için Allah Teala'nın bir meleği görevlendirdiğini, bu meleğin 24 saat boyunca bu kişinin kötülüklerini sildiğini ve onun için iyilikler yazdığını belirtmiştir. Efendimizin sözleri şu şekildedir. Kur'an'da en büyük ayet, Ayet-el Kürsi'dir. Kim onu okursa, Allah diğer gün aynı saate kadar o kimse için hasenat yazmasını, seyyiatını ise silmesini emreder.
Ayet-el Kürsi cennete götürür. Her farz namazın sonrasında yapılan tesbihatın içerisinde de Ayet-el Kürsi okunmaktadır. Bugün camilerimizde müezzinlerimizin okumuş olduğu tesbihatın arasında da Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz. Bu da yine bir hadise dayanmaktadır. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Her farz namazın sonunda Ayet-el Kürsi'yi okuyan kimsenin cennete girmesine ölümden başka engel kalmaz. Sıddık ve abid olanlar buna devam eder. Her kim de yatağına girdiğinde bunu okursa Allah onu kendine, komşusuna, komşusunun komşusuna ve çevresindeki evlere karşı emin kılar. Ayet-el Kürsi şeytandan korur. Übey bin Ka'b malından hayır olarak vermeyi, dağıtmayı çok seven bir sahabidir. Şeytan ise insanları güzel davranışlardan vazgeçirmeye çalışan bir mahluktur. Übey de bu güzel davranışından vazgeçirmek istemektedir. Bu yüzden Übey'in hurmalarını çalmaya başlar. Übey malını kimin çaldığını anlamak için takip eder ve hırsızı yakalar. Konuşunca onun kim olduğunu anlar. Kendisinden nasıl kurtulabileceğini sorunca şeytan şöyle der. Bakara suresindeki Ayet-el Kürsi ile. Onu akşam okuyan sabaha kadar, sabah okuyan ise akşama kadar bizden korunmuş olur. Übey ertesi gün yaşadıklarını Allah Resulüne anlatır ve Peygamberimiz habis doğru söylemiş buyururlar. Benzer bir rivayet de Ebu Hureyre'den rivayet edilmektedir. Şeytan Ebu Hureyre'ye de şunları söylemiştir. Yatağına yatınca Ayet-el Kürsi'yi oku. Devamlı olarak Allah'tan bir koruyucun olacak ve şeytan sabaha kadar sana yaklaşamayacaktır. Bu iki olay gösteriyor ki Ayet-el Kürsi şeytana karşı bir kalkandır. Bilebildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalıştığımız Ayet-el Kürsi'nin bir mümin için ne kadar önemli olduğu anlaşılmaktadır. Müslümanlar bu ayeti her fırsatta zaten okumaktadırlar. Ancak anlamını ve önemini de öğrenerek okumak elbette çok daha iyi olacaktır. Burada Kur'an'ın tüm ayetlerinin değerli olduğunu da unutmamak gerekir. Ayet-el Kürsi'yi her daim okumak ve istifade etme ümidiyle. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.